Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne içeceğiz göstereyim mi? Anda arkadaşlar şalgam içeceğiz. Arkadaşlar galiba bu şalgam içince galiba gece üç gün tuvalette üç gün tuvaletten evden çıkamayacağım. O zaman arkadaşlar içiyorum. Bakalım tadı nasılmış. Haydi bismillah. Kapağı açamıyorum. Bak. Va patlayacak. Az sonra evde büyük bir nükleer bomba patlaması olacak. Evet, içiyorum arkadaşlar. <coughs> Oh. Midem yandı ve bunun tadı neymiş böyle?
Siyah ağzına para veriyoruz.
Hemen geldin anne videoma ya. Arkadaşlar tadı baya kötüydü. Galiba midemi hissetmiyorum. Kusacağım az sonra. Bir, bir kez daha içiyorum. <coughs> Oh. Midem gidiyordu. Bu nasıl bir tat ya? <coughs> Kendimi tutamayacağım vallahi. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ben üç gün tuvaletten çıkamayacağım. Arkadaşlar bu şalgamın fiyatını söylüyorum. Tam arkadaşlar bu şalgamın fiyatı yirmi üç T L. Evet arkadaşlar, görüşürüz.